Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Büyükşen olayında sular durulmuyor. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bildiğiniz gibi tüm Türkiye'nin konuştuğu Büyükşen olayı çözülmüştü ve birçok kişi tutuklanmıştı. Herkesin çocukları Büşra Büyükşen ve Uğur Büyükşen ile gelinleri Betül Büyükşen'den şüphelenirken, olay bir anda Esra Taş'ın gönül ilişkisiyle ilgili çıkmış, Abdullah Başdemir'in çobanını kiralık olarak tuttuğu ve evi karıştırdı söylememişti. Olayla ilgili adı geçenlerden biri de Mustafa Okşen'di. Metin ve Necla Büyükşen olayı ile ilgili gözaltına alınan ve çıkarıldığı mahkemece tutuklanan 39 yaşındaki Mustafa Okşen'in, cezaevinde fenalaştıktan sonra kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği bilgisi geldi. Evet dostlar, sizler bu şok olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum, birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek